Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta üç kere farklı karakterlerle maça gireceğim. Sonra da şu Carl'ın atışında duvardan geçirme hilesini göstereceğim.
Your best is my worst.
İlk önce Colt'la oynayalım. Colt'la oynayalım.
Time for trouble.
Tamam, hesaplaşmaya gittim. Sonra da ateş edeyim şu kutuya. Ateş edeyim. Güçleneyim biraz. Sonra da onları patlatabileyim diye kullanıyorum. Aha, orada gidin. Ben karate biliyorum. Sizi patlat. Öldü. Ama yine de takım arkadaşlarımı öldürebiliriz. Hadi öldür hepsini. Ya da patlat. Hangisi? Seçemiyorum. O nasıl? Şimdi başka karakterle oynayacağız. Birinci kere oynadı. İki karakter kaldı. Bu sefer şey olsun. Um, Poco. O iyi. Poco seçeceğim.
Let's get this party started.
Ben sekiz karakterini seviyorum ama kaçamıyorum çünkü çok yavaş. Ama yine de iyi atış yapıyor. Hey, git buradan. Seni şimdi bir dakikada patlatacağım. Bir dakikadan az oldu. Canımı yükseltti. Şöyle. Aha, hesap. Of, o kadar çok oldu. Bay bay. Hayır, sakın sakın vurma vurma. Vurdu. Kesinlikle kaybedeceğiz. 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 Bu adam da burada hiçbir şey yapmıyor. Başı iki saattir duruyor. Hareket et. Hadi. Şimdi gidelim. Anam. Hayır hayır, sakın vurma. Şu B var ya, beni öldü. Patlatıyor hep. Çok sıkıldım. Dım dım dırırım. Hesaplaşmanın şarkısını ben seviyorum. Çok güzel. Yedi. Burada. Aha, orada. Orada orada. Orada orada. Vur. Oh, iyi öldü. Zorla.
İki saattir bu şarkı bitmedi ve şu Bull'u öldüremedi. Ateş et, ateş, ateş. Bir tane. Ne? Takım arkadaşım nasıl geldi? İyi ki doldurdum. İyi ki süperimle doldurmayı başardım. Yoksa öl bitmiştim. Kazandım. Çok iyi. Poco. Nita. Nita'yı seçeceğim. Nita, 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 Nita. Tamam, şimdi Nita ile maça girdim. Nita, Nita, Nita ile bu maçı bitirdikten sonra şey Carl'la şey ateşini duvarın içinden nasıl geçireceğini göstereceğim. Dın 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 dın. Aha, orada oraya şey yapacaktım. Şu kutuyu kıracaktım. O adam kaçın kaçın. Öldüm. Tamam, maç bitti. Şimdi de geldi sıra Carl'la hilenin sırası.
I guess you
Kol, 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 kol. İşte hile geliyor.
Seismic activity.
İşte göstereceğim. En az dört tane falan olmalı. İçinde şöyle. İlk önce gidiyorsunuz. Buraya tam burada duracaksınız. Sonra böyle atışını şey böyle için böyle yapıyorsunuz. Sonra atıyorsunuz. Sonra sonra aşağı iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi içinden geçti. O hileyi gördünüz herhalde. Görmeyenler için tekrar yapacağım.
Carl is my name. Geology is my game.
Ya, ya da üç de olur. Bakın. Ay olmadı. Bu olmadı olmadı bu sefer. Tekrar deneyelim. Görmeyenler için tekrar yapıyoruz. O hileyi.
Carl is my name.
Şu Carl'ın ne dediğini bir kere bile anlamıyorum.
Geology is my game.
Ama şimdi dediğini anladım. Benim adım Carl, diğerini anlamadım. Düdüm.
Burada hiç olmaz. Kesinlikle burada olur. Gösteriyorum. Bak şöyle tam burada duracaksınız. Şu kutunun önünde. Sonra şöyle burada atışınızı şey uzatacaksınız buraya doğru. Atacaksınız, sonra aşağıya kaçacaksınız. Duvardan geçecek. İşte o bir hile. Şu maçı bitir, şu maç bitsin. Sonra videoyu bitireceğiz. Aha Gale. Öl Jackie. Jackie seni patlatacağız. Haberin yok bile. İşte kazandık. Bu videoda üç kere karakterlerle savaştım. Bir de Carl'la duvardan, ay atışını duvardan nasıl geçirdiğimi gösterdim. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.